أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle Allahu Teala ve lekad ateyna İbrahim'e rüştehu min qablu ve kunna bihi alimin. İlâ kavli ve kunna lehum hafizin. Min ayeti 51 ila nihayeti ayeti 82. Suretül Enbiya 51. Ayetten 82. Ayete kadarki bölümü okuyacağız inşallah. El münasebe <clears throat> bu ayetlerin geçmiş ayetlerle münasebeti lemma zekere Teala Allahu Teala geçmiş ayetlerde zikretti eddelaile ale tevhid ve nübüvveti vel mead. Delilleri zikretti. Allah'ın varlığına, birliğine ve peygamberlerin Allah'ın gönderdiği peygamberlere vel mead gelecek ve ahirete delilleri getirdi. Etbe'a zalik. Onun peşinde getirdi. Bizikri kısasil enbiya. Enbiyaların kıssasını, hadiselerini, olaylarını zikretti. Ve ma nale kesiren minhum minel ibtila. Zikri kısasil enbiya ve zikri ma nale. Birçoklarına nail olan minel ibtila imtihanlar, ağır mesela belalar başlarına gelmiş. Bunu söylüyor Allah Teala anlatıyor. Peygamberlerin kıssalarını teselliyeten Resulü Azam. Tesliyeten Resulü Azam sallallahu aleyhi ve sellem. Teselli etmek için, ona moral vermek için, niyete essa bihim, ta ki onlara tabi olsun fi sabri, sabretmekte ve ihtimal eza fi sebilillahi teala, Allah'ın yolunda eziyete tahammül etmekte onlara tabi olsun ve tevtinin nefsi, nefsini sabitleştirmekte, ala alıştırmakta, ala mücabehetil müşrikin, onlarla yüzleşmesinde, onlarla da söyle, yüz yüze gelmekte nefsini söyle alıştırsın. O müşrikler ki adaillah, Allah'ın düşmanı olan müşrikler. El-lugatu, bu ayet kelimelerdeki lügatler, garip kelimeler, rüştehu, rüştehu hudahu ila vucuhi salah. Allah-u Teala ve lekad ateyna İbrahim'e rüştehu. Ona rüştünü vermiştik. Hidayet. Neye hidayet? İle vucuhi salah. Yani yarayışlı olan, faydalı olan, ona faydalı olan şeylerin yollara onu hidayet etmiştik. Vucuh, cihet, salah cihetleri, salah yolları, Söyle faydalı ve menfaatli olan yollara ona hidayetini vermiştik. Et-temasil, cemu timsal, ve suretul mesnuatu. Yapılan şekil, yapılan şekil, heykel. Müşebbehetun bi mahlukin min mahlukatillahi teala. Allah'ın mahluklarından bir mahluka benzetiliyor. İşte koyun heykeli yapılıyor veya söyle ceylan heykeli yapılıyor veya söyle insan heykeli böyle. Yukalu messeltu şey'e bi şey'i ey şebbehtehu bi. Messeltu şey'e bir şey, yani bir şeyi bir şeye temsil ettim ya benzettim. Bunda Allah'ın mahluklarına benzetiyorlar. Ve ismu zalikel mumessel timsal. İşte o benzetilen, o benzetilerek yapılan şey timsal, timsal, heykel, şekil işte. Cüzazen futaten, paramparça, paramparça. Vel cezzu el kessu vel kat. Cez kırmak, kesmek. Kâle şair benul muhalleb cezallahu dabirahum. O Benul Muhalleb var ya, o bir kabile, Allah onların kökünü kessin veya kesmiş, köklerini kesmiş. Emsev ramaden, ne olmuşlar? Yani kül olmuşlar. Emsev yani savr ramaden. Fela aslun, artık onların ne aslı var, ne kökü var, ve la tarafun, ne nesilleri var, evlatları var. Yani
Soyları sopları kurumuş yani.
ya
Soyu sopu yok bunlar.
soyları kesilmiş yani. Asıl zaten o baba tarafı, taraf işte evlat tarafı. Nesilleri, soyları tamamen bitmiş yani. Kül olmuşlar. Nukisu en neks, neks kalbi şeyi. Bir şeyi tersine çevirmek, tersine. Ve haysu yasiru a'lahu esfel. O üstü alt oluyor, alt üstü. Ha. Altı üstü üstüne geliyor. Ha. Mesela bardak düşün. Bardağı ters çeviriyorsun, işte neks. Ha. Nafile ziyade. Nafile ziyade, ek, fazladan. Ve minhun neflu. O nefl o mana. Li'ennehu ziyadetu ala ma faradallah. Allah'ın farzından fazladır. Nafile namaz kılıyoruz ya. Nafile namaz farzdan fazladır. Yani ektir. Ve yukalu li veledil veledi nafile. Ha, toruna nafile deniyor. O veledin veledine. Yani evladına nafile. Yani o ziyadetu el veled. O veledin ziyadesidir. Yani o sonradan meydana gelmiş. Ha, sonra Artıdır işte artı. Veledin üzerine artırılmış. El kerb, kerb el gammu şedid. Şiddetli keder, keder, tasa. Nefeşet, en nefşu el ra'yu bil leyli bila ra'in. Bak. Nefeşet o diyor sürü, sürü. Nefeşet ganemul kavm. O kavmin sürüleri yani gece otlamış. El ra'yu bil leyl gece yayılmış. Bila ra'in çobansız. Yukal nefeşet bil leyli ve hemenet bin nar. Gece olduğu zaman nefeşet. Sürü nefeşet. Yani ne? Gece çobansız gitmiş bir adamın şöyle arazisine girmiş, orada otlanmış çobansız. Ve hemenet bin nar. Ha, gündüz olduğu zaman çobansız hemenet deniliyor. İzâ ra'at bila ra'in. Bak, izâ ra'at otlanmış, bila ra'in çobansız yayılmış. Et tefsiru ve lekad ateyna İbrahim'e rüştehu. Ey vallahi lekad a'tayna. Bak, cevabı kasem mukadder. Vallahi lekad a'tayna. Biz vermiştik İbrahim'e, Hazreti İbrahim hudahu. Onun hidayetini ve salahahu. Onun salahatini, ona salahat vermiş, hidayet vermiştik. İlâ vucuhil hayri. Hayırlı yollara ona hidayet etmiştik. Yani fi'd-din ve dünya. Hem dini konuda hem dünya konuda. Hayırlı, faydalı olan şeyleri onu hidayet etmiştik. Yani ona göstermiştik. Yani söyle doğru olanı onu doğru olana sevk etmiştik. Hep doğru işleri yaptırdık ona. Ha dini konuda, ha dünyayı konuda. Min kablu min sigari, daha önce, yani daha büyümeden önce, daha küçük iken bile ona mesela rüşt vermiştik. Rüşt. Yani doğruyu biliyordu. Yanlışla doğruyu ayırıyordu. Ondan sonra hayırla şerri ayırıyordu. Salahla fesadı ayırıyordu. Min kabli min sigari haysu veffaknahu. Çünkü onu muvaffak kılmıştık. Lin nazari vel istidlal ile vahdaniyetihil celal. Allah. Nazar, istidlal aynı şeydir. Yani onu muvaffak kılmış delil getirmeye. Neye karşı? Neye? İle vahdaniyetihil celal. Zilcelal ona Allah'ın tevhidine, varlığına, birliğine deliller getiriyordu. Allah-u Teala'nın tevhidini ispat ediyordu. Onun nasıl akli delillerle onu ispat ediyordu. İnsanları tevhide davet ediyordu. Ve kunna bihi alimin. Daha küçükken bile kunna bihi alimin. Alimin ennehu ehlun. Allah. Biz biliyorduk ki o ehl olduğunu, ehl olacağını biliyorduk. Lima ateynahu minel fadli ve nübüvve. Ehildir neye? Bak. Daha küçükten Allah-u Teala onu hazırlamış. O zemin ileride ona vereceğimiz fadilet ve nübüvvete ehl olduğunu biliyorduk. Allah-u Teala diyor bak. Yani küçüklükten beri onu hazırlamış Allah-u Teala.
Ona rüştünü, hidayetini vermiştik. İz o zamandaki kâle, bir zaman ki kâle demişti li ebihi babasına ve kavmi kabilesine ne demişti? Ma hâzihi temâsilülleti entum leha akifun. Nedir bu heykeller ki entum leha akifun, siz onlara ibadet ediyorsunuz. Yani onların üzerinde durmuşsunuz. Onları söyle, onlara lazım olmuşsunuz. Onlara yapışmışsınız. Ne bu ya? Hine kâle li ebihi Azer ve kavmil müşrikin. Babası olan Azer müşrik. Allah alem yani 9-10 yaşları civarında. Bazıları diyor 7, 6-7 yaşında, 9-10 yaşında veya ya o civarlarda. Yani genç genç ya çocuk da. Ma hadil asnamul leti entum mukimun ala ibadeti. Nedir bu putlar ki siz onların ibadeti üzerine ikamet ediyorsunuz, duruyorsunuz? Ve fi kavli ma hadi temasil. Ma hadi, bak hadihi özellikle ismi işaret bazen tahkir için geliyor. Tahkirun leha. Ne bu ya? Bu timsal, bir timsallar. Yani onu tahkir ediyor. İsmi işaret kurb için, karib. Yani bir şey yakın oldu mu pek kıymetli olmaz yani ha. Yakınlık yani kıymetsiz, değersizliği gerektiriyor ha. Nedir bu putlar ki ha? Tahkirun leha ve tesgirun şenya. Onun şanını küçültüyor. Nedir ya? Ve tecahülün biha. Ha. Yani onu tecahül ediyor. Yani tanımamazlıktan geliyor o putları ha. Ma ilmi bi tazimillah. Halbuki o biliyor. Onlar onlara saygı duyduğunu, onları tazim ettiğini, onu nasıl saydığını, evet, büyüttüğünü bildiği halde tecahül ediyor. Tecahül biha. Yani onları tecahül yani bilmeme rolünü yapıyor yani.
Görmezden gelmek.
He?
Görmezden gelmek.
Neydi?
Bilmezlikten gelmek.
Tanımamazlık. He?
Görmemezlikten gelmek.
He. Ha, bilmemezlikten gelmiyor. Yani sanki bilmiyor gibi. He.
Böyle.
He. Kalu dediler. Ha. Bu ne ya? Bunlar, bu ne hal ya? Bu ne rezalet ya? Yani öyle sanki diyor. Ne bu putlar ya? Siz onlara ibadet ediyorsunuz ya. Ha. Ayıp ya. Kalu dediler. Vecedna abaana laha abidin. Bak başka hiçbir şey diyecek bir şey yok. Bulduk. Vecedna bulduk. Abaana aba la abidin la. Babalarımızı öyle bulduk. Yani babalarımız onlara ibadet ediyordu. Ey na'budu takliden li eslafina. Ha. Biz onlara ibadet ediyoruz geçmişlerimize taklit olsun diye, taklit için. Ha. Yani sırf bir taklit, yani kuru bir taklit. Ha. Kâle İbn-i Kesir lem yekun lehum hüccetun. Onların hiçbir delili yoktu. Siva sani'i abayim addullal. O babaları ki dalalet ehlidir. Onların yaptığı, onların yaptığının, onların yaptığı işin dışında hiçbir delilleri yok. İşte babalarımız böyle yaptığı için biz de yapıyoruz.
Kal dedi, ulan dedi lekad kuntum abaukum, vallahi siz de babalarınız da fi dalal mubin. Ap açık yanlış, ap açık saplantıdasınız dedi ya. Lekad kuntum eslafukum. Siz de geçmişlerinizde. Şimdi size de söylerim, onlara da söylerim. Ellezine abedu hadel asnam. O siz de ve geçmişleriniz ki bu putlara ibadet etmişler. Hepiniz fi hata'in beyin. Ap açık bir saplantıdasınız. Ha. Hata ya, ap açık yanlış bi ibadetikum iyyaha. Ha. Onlara ibadet etmekle. İzhiye cimadatun. Bunlar cansız cansız ya. La tenfa'u ve la tedurru ve la tesma. Ne fayda verir, ne zarar verir, ne bir şey işitir. Kalu dediler. Eci'tena bil hakki em ente minel. Ya şimdi sen bunu gerçek mi söylüyorsun yoksa ha, bizimle şaka mı ediyorsun? Yani inanmadılar yani. Sen gerçek mi söylüyorsun? Hel ente caddun, bak sen ciddi misin fîmâ tekulu ya İbrahim? Bu söylediğin ciddi misin? Em laibun, yoksa bizimle oynuyor musun? Yani dalga mı geçiyorsun? Ha. Ve hel kavluka hakkun em mizah? Bu senin sözün doğru mudur? Yani gerçek mi söylüyorsun yoksa şaka mı ediyorsun? İsta'zamu inkâre aleyhim. Ha. Yani Hazreti İbrahim'in onları inkar etmesini büyüksediler. Gözlerine büyük görüyor. Ya bu nasıl bu çocuk bizim yaptığımızı böyle bizi böyle eleştiriyor. Ve isteb'adu en yekûne mahum aleyhi dalalen. Mahum isteb'adu uzak saydılar, uzak sandılar. En yekûne olsun ma o şey ki hum aleyh onların üzerinde olduğu o çizgi, o yol dalalen yanlış olduğunu uzaksadılar. Ve cevazu, yani bunu böyle ihtimal verdiler. Enne ma kâlehu ala sebil mizah lel ceddi. Ha, böyle bir ihtimal. O söylediği ne söyledi? Şakayladır. Şaka yolu lel ceddi, yani ciddi değildir. Fe adrabe an kavlihim, onların o sözlerinden idrab etti, yani i'raz etti, yüz çevirdi. Ve ahbere ennehu caddun fîmâ kâle. Onlara haber, bu söylediğinde ciddidir. Gayru laibin. Caddun gayru laibin. Yani oynamıyor. Yani ben bu söylediğimde ciddiyim. Şaka etmiyorum. Kal bel rabbu, bel bırakın bu sözleri. Yani bu ciddi misin? Ondan sonra oynuyor musun? Bel rabbukum rabbus semavati vel ardillezî fetarahun. Rabbukum sizin esas Rabbiniz, Rabbukum mubteda değil mi? Ha, esas gerçek Rabbiniz Rabbus semavati vel ardillezî fetarahunne. Rab birdir. Semavat ve ard ki fetarahunne, Allah onları yoktan var etmiş. Ha, o semavat ardın Rabbi kimse sizin Rabbiniz de odur. Ha, aklınızı başınıza alın. Ha, herkes kalksın kendine bir Rab yapsın. Bu ne hal ya?
Ha, bu ne rezalet ya? Rabbukumul cediru bil ibade. O Rabbiniz ki ibadete layıktır. Ona ibadet etmeye layık. Ha, kimdir? Huve Rabbus semavati vel ard. Rabbus ellezî halakahunne. Onları yaratmış ve ebda'ahunne. Onları çok söyle bedi bir şekilde çok harika yaratmış. Ebda harika. La hazil asnamul mez'ume. Rabbiniz odur. Semavat ve ardı böyle harika yaratan Rab'dir. Bu esnamul mez'ume zam edilen, yani öyle ne söyle zan edilen, iddia edilen putlar değildir.
İddia edilen.
Mez'ume iddia edilen, evet, aferin. Ha. Ve ene ala zalikum mineşşahidin. Ben bu iş üzerine şahidim ki, yani ben buna kesin şahitlik veriyorum ki Rabbiniz Allah'tır. Bu putlar mutlar ve ene şahidun lillahi bil vahdaniye. Ben Allah'a vahdaniyetle şahitlik veriyorum. Bil berahinil kati'a. Kesin delillerle Allah'ın varlığına, birliğine şahidim. Vel hücceci sati'a, parlak ve söyle o aydınlık delillerle, keşşahidillezi, parlayan deliller mi, o şahit gibiyim ki tukta'u bihi dava, o şahit ki onunla davalar kesinleşir. Aynen o şahitler ki onlarla dava kesin, ben öyle bir şahidim. Yani kat'i bir delil, kat'i delillerle Allah'ın varlığını ispat ediyorum. Ve tallahi, Allah'a yemin içerim, le ekidenne esnamekum. Ben bu sizin mesela putlarınıza bir tuzak kuracağım. Le ekidenne esnamekum. Onlara bir plan yapacağım, tuzak kuracağım. Ba'de en tuvellu mudbirin. Arkanızı verdikten sonra mudbirin. O hal tekiddir. Bak, tuvellu arkanızı, mudbirin arkanızı dönerek. Hal tekiddir. Arkanızı dönerek gittikten sonra ben bunların başına bir şey getiririm. Bunların başına bir çorap örerim. Ve uksimu billah le emkurenne bi alihatikum. Allah'a yemin ederim, ben bu ilahlarınızın ne söyle bir tuzak kurarım. He?
Kandıracağım.
Yo, tuzak kurarım. Onların başına bir çorap örerim. Tuzak.
Hile yapacağım.
He? Ve ahtalenne, işte bir plan yapacağım ya.
Hile yapacağım.
Fi usuli durri ileyha. Onlara bir zarar ulaştırmakta bir plan yapacağım. Ba'de zehabikum anha ila aydikum. Ha, aydikum. Siz onları bırakıp bayram gününe toplanıyorlar. Bırakıp gittikten sonra ben onların başına bir plan getiririm yani. Onlara bir zarar veririm ya.
Kâlel müfessirun kâne lehum idun. Onların bir bayram günü vardı. Bir bayram yahrucune ileyhi, oraya gidiyorlar fi kulli senetin. Her sene bir günde orada toplanıyor ve yeştemi'une fi, o günde toplanıyorlar. Fekâle Azer li İbrahim, işte İbrahim Aleyhisselam'ın babası Azer ona demiş lev harecte ma'ana ila idina a'cebeke dinuna. Sen bizimle beraber gelsen bizim bayramımıza a'cebeke dinuna. Dinimiz senin hoşuna gider. Dinimiz sen ya bizdeki o şenlikleri, işte o yemekleri, o ne söyle ne biliyorum festivali görsen yani senin nefsin hoşuna gider. Ben birisine yani bu böyledir. Batıl hep böyle bu şekilde yani tervic ediliyor, revaca konuyor batıl. Yani birisi cahil bir şeyhin yanına gidiyordu. Cahil yani ilimden, şeriattan tamamen yoksun ve şeriatın emirlerini inkar eden bir şeyh, bir baba. İsmini söylemeyeceğim. Bu memlekette meşhurdur. Bir komşumuz vardı, ben ona acıdım. Yani gidiyordu, inanarak oraya gidiyor, çok seviyordu. Ya dedim gitme oraya. Yani orada ilim yok, irfan yok. Şeriatın emirlerini yerine getiriyor. Kadınlarla beraber oturup kalkıyorlar. Ondan sonra şeriatın emirleri yok. Orada dalalet var, bid'at var, hurafat var. Sen zarar görürsün, yanlışsın, gitme. Bana dedi ki, keşke dedi sen bir gün benimle beraber gelsen, oradaki o ihtişamı görsen, sen de bizim safımıza katılırsın. Oradaki ihtişam, toplantı, ya haftada bir mi, ayda bir mi toplantı oluyor? Ya o kazanları görsen, o yemekler, o bilmiyorum neyler, o masraflar, o <laughs> festival gibi yani toplanıyorlar millet, bir aşk var, muhabbet var. Yani bunlar ölçü değil. Ölçü Allah'ın kanunudur. Allah'ın kanunu çiğnendiği zaman orada hayır, bereket yoktur, rahmet yoktur. Bu kadar bitti. Yani bu kadar basit. Yani haşa basit değil yani bu kadar çok açık, net yani. Allah şeriatını peygamberlerle göndermiş, Kur'an'ını, Allah'ın şeriatı, Allah'ın kanunu çiğneniyorsa bir yerde, bir toplumda, bir cemaatte, orada hayır olmaz, bereket olmaz, rahmet olmaz. Orada ne söyle, orası şeytanın tuzağıdır, bu kadar. Ya işte orada yemekler yapılıyor, orada bilmiyorum şaşalar var, oradaki bilmiyorum debdebeler, yani onlar tamamen şeytanın oyunu. O kadar, başka mı?
İşte öyle demiş, sen gelsen, bizim bayramımıza gelsen Hazreti İbrahim'e, sen dinimiz acebeke, dinimiz hoşuna gider. Feharace ma'hum İbrahim. İbrahim Aleyhisselam onlarla çıkmış. Felemma kan bi ba'di tarih. Yolun bir kısmında, yolun bir kısmını yani daha bitirmeden, yani yolun yarısındayken mesela elka nefseyle onların o hurafalarına artık dayanmıyor. Kendini yere atıyor ve kâle demiş inni sakim. Ben hastayım. Yani neyin manevi hastalık. Yani onların yaptığı o hurafat bid'atlara karşı yani sıkılmış, yani ben dayanamıyorum. Ha. Eşteki ricli. Ha, ayağım ağrıyor demiş. Ayağım ağrıyor. Feterekuhu ve medav. Ha. Onu bırakmışlar, gitmişler. Sümme nada fi ahirim. Onların peşinde çağırmış. Le ekidenne esnamekum. Vallahi le ekidenne esnamekum. Ha, ben bu sizin putlarınıza bir tuzak kuracağım. Fesemi'a raculun. İşte onların başına bir tuzak getireceğim. Yani onları söyle, kıracağım, dökeceğim. Bir adam, onlardan bir adam bu Hazreti İbrahim böyle yemin içince le ekidenne esnamekum deyince bunu işitiyor onlardan birisi. Fehafize, onu kulağında muhafaza ediyor, unutmuyor. Fecealehum, Hazreti İbrahim onlar gittikten sonra cealehum, onları kılmış cüzaden. Ha, paramparça, paramparça. Kesserel esnam, putları kırmış. Hatta ceale futaten. Futat işte paramparça. Ve hutamen enkaz. Hı?
Moloz yığını.
Moloz, enkaz. Enkaza çevirmiş. İlla kebiren lehum. Onların bir büyüğünü, ha? En büyük put. İlla senemel kebir fe innehu lem yukessir. Onu kırmamış. Kâle Mücahid, İmam Mücahid müfessir, tereke sanemel ekbere, en büyük putu bırakmış ve allakal fe'sellezî allaka ne söyle, asmış. El fe'sellezî, o balta ki kesere bihil esnam. Onunla putları kırdığı baltayı asmış fi onu onun boynuna. Niye? Niye öyle bir? Liyahtecce bi aleyhim. İşte bununla onları mağlup etmek için. Diyecekler kim yaptı? O diyecek ah bu büyük put. Ya bu büyük put en büyük. Lan bu diyecekler yani. Bunda ruh yok, bunda can yok, bunu kıramaz, dökemez. O zaman kıramaz, dökemez, hiçbir fayda yok, ne konuşabilir? Siz ona nasıl ibadet ediyorsunuz diyecek yani. Ha. لَعَلَّهُمْ اِلَيْهِ يَرْجِعُونَ. Ha. Ha. O büyük putu bırakıyor. لَعَلَّهُمْ, yani belki umulur ki iley yerciun ileyhi. Ona dönerler, ondan sorarlar bak. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ اِلَى السَّنَمْ. Puta dönerler. فَيَسْأَلُونَهُ. Ondan soracaklar. Ammen keserel esnam. Ha. Putları kim kırmış diye ondan soracaklar. O zaman فَيَتَبَيَّنَ لَهُمْ عَجْزُ. Onlara Beyan olacak. Yani açık olacak onun acizliği. Ve tekumul hüccetu aleyhim. O delil onların aleyhine kaym olacak. Yani burada ne söyle mağlup olacaklar. Kalu demişler men feale hâzâ bi âlihetina innehu lemine zalimin. Kim men feale, kim bu ilahlarımızın başına, bunu kim ilahlarımızın başına getirmişse o kesinlikle zalimdir. Fil kelam mahzufun. Bak burada ibarede bir toparlama var. Takdiru felemma raca'u min eydim. Bayramlarından dönünce ve nazaru baktılar ila alihatim ilahlarına ve ra'u gördüler ma fu'ile biha. Onların başına gelen şeyi görünce kalu demişler ala cihetil inkar ve teşni ve tevbih. İnkar ederek, inkar sonra ciheti üzerine, inkar üslubunda, inkar yoluyla ve teşni'i ne söyle takbih yani o işi ne söyle çirkin çirkin görmüşler. Ve tevbihi onu ondan sonra sitem ederek, alay ederek, tevbih, sitem ederek, sitem. İnne men hatteme hadil alihe kınamışlar ya. Kim bu mesela ilahlarımızı kırmışsa leşedidü zulmi. Çok zalim, çok azimul cürmi, çok suçlu, çok cürmlü, çok suçlu, çok zalim. Niye li ceraati alel alihetil müstehakkatil tazim ve tevkir. Cüretli, cesaret ettiği için alel alihet o ilahları ki el müstehakki tazim ve tevkir. Tazim, saygın, saygıya müstahak olan, ibadete müstahak olan ilahları üzerine cesaret ettiği için çok suçlu. Kalu kim yapmış dediler. Kalu dediler semi'ana, yani kendi aralarında bazıları cevap verdi. Semi'ana feten, bir gençten duyduk, bir gencin ağzından duyduk ki yezkurum onlardan bahsediyor. Yukallu İbrahim, yani İbrahim deniliyor. İbrahim denilen bir genç onlardan bahsediyordu. Yani ne demiş? Kâle men semi'a İbrahim, İbrahim'den duyan, İbrahim'den duyan. İbrahim ne demiş? İbrahim'den bunu yekulu ve tallahi le ekidenne asnamakum. Bak, vallahi ben bunların başına bir şey getiririm. Yani bu putlarınızın başına bir tuzak getiririm. İbrahim Aleyhisselam'ın bu sözünü duyan ne demiş? Semi'ana feten. Onlar demiş, biz bir gençten duyduk ki yazkuruhum, onları bahsediyor biz zemmi. Zem ile onları bahsediyor. Onları kötülüyor. Ve yesubbuhum, onları sövüyor. Ve yaibuhum, onları ayıplıyor. Yusemma İbrahim. Onun ismi İbrahim'dir. Feleallehu huvellezî hattemel. Olabilir. Leallehu yani belki odur. Ellezî hattemel alihete. O ilahları kıran, döken belki odur. O olabilir. Kalu dediler. Fe'tu bi ala ayun nas.
Kâlen Nemrud ve eşrafu kavmi, Nemrud ve kavmin ileri gelenlerinden de ahdiru İbrahim. İbrahim'e hazırlan bir mer'en minen nas. İnsanların gördüğü bir yere, yani herkesin gördüğü bir yere getirin, hatta yara herkes görsün. Vel garad gayesi nedir? En tekune olması muhakemetu, onun muhakemesi, onun söyle mahkemesi ala ruusil eşhad. Şahitlerin huzurunda bi hazretin nas kulim. İnsanların hepsi huzurunda olsun. Liyekune ikabu. Herkes görsün, duysun ki onu azap etmek de ibreten limen yatebir. Ha. İbret olsun, ibret alanlar için ibret olsun. Yani bundan sonra artık kimse yapmasın. لَعَلَّهُمْ يَشْهَدُونَ. فَأْتُوا بِي عَلَى أَعْيُنِ النَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَشْهَدُونَ. لَعَلَّهُمْ insanlar yahdurûne اِقَابَهُ. Onun azabına hazır olsunlar ve yaravne مَا يُصْنَعُ بِهِ. Görsünler onun başına yapılan, ona yapılan şeyi. Kalu e ente fealte hâzâ bi âlihatina İbrahim. Nereye kadar?
Ne kadar?
Ha?
Ben geçtik zaten.
Siz geçtiniz mi?
Ben قالوا سمعنا قالوا من فعل هذا söyledi.
Neyse. Ente fealte hâzâ bi âlihatina ve âhiru da'vâhum enelhamdülillahi rabbil âlemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.